Fortnite hakkında bilinmeyenler. Fortnite P U B G'nin çakması değildir. Sanılanın aksine Fortnite'in çakması denilebilir çünkü Fortnite iki bin on yedi yılında çıkışını, P U B G ise iki bin on sekiz yılında çıkışını yapmıştır. İkincisi, Fortnite aslında Battle Royale oyunu değil. iki bin on bir yılında Epic Games tarafından ilk Fortnite trailerı Epic Games'in YouTube kanalında paylaşıldı. iki bin on beş yılında ise ilk Fortnite oynanış görüntüsü paylaşıldı.
Hey, we got some good stuff, man.
O zaman oyunda şu anda gördüğümüz varsayılan karakterler vardı ama şu an gördüğümüz işbirlikleri yoktu. iki bin on yedi yılında Battle Royale'in kasıp kavurmasıyla birlikte Fortnite bir Battle Royale oyunu oldu ve anısı Battle Royale olup kendisi, yani Fortnite'ın ilk hali Save the World, yani dünyayı kurtar olarak kaldı ve şu anda tekli olarak satın alamıyorsunuz. Şu anda üç yüz doksan T L vererek bir tane kostüm paketinde satın alabiliyorsunuz dünyayı kurtarı. Neyse, bugünkümüz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.